Merhaba arkadaşlar, tekrardan IM Satranç kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Vahap Şanal'ın Bosna Ligi'nde Ratkovic Milo'ya karşı oynadığı maçı göstermek istiyorum. Bu maçı göstermemin en büyük sebebi Vahap'ın Twitter'da bir hamle için yaptıktan sonra uzun zamandır yaptığım en iyi hamle diye bir başlık atması. Bu yüzden de sizle beraber gelin maçı inceleyelim ve o hamleye tekrar beraber göz atalım. Maç 90 dakika 30 saniye tempoda oynanıyor. Uzun bir parti. Gelin bakalım maç nasıl olmuş. Maça Vahap'lar E4'te başlıyor. Rakip C6 oynuyor. Vahap at F3 gelişiyor. Rakip de 5 sürüyor. Ve burada çok fazla IM Satranç izlediği için kendisi burada D3 oynamayı tercih ediyor. Bu D3'ün de fikri şu. D çarpı 4'ten sonra D çarpı 4 kırıp vezir D1'den sonra şah D1 kırıp vezirleri değişip sakin bir oyun sonu elde etmek. Fikir de genellikle fikir burada. İşte at D2, C3, şah C2, fil C4 gelip taşları sakin sakin gelişip oyun sonunda ufak bir avantaj elde etmeye çalışmak. Rakip burada F6 gelip E4'teki piyonu tehdit ediyor. Vahap burada at D2 gelerek E4'teki piyonu korumayı tercih ediyor. Rakip burada fil 4 gelip atı açmazı alınca basitçe bir file 2 oynuyor. Ve at D7 hamlesinden sonra diyor ki rakibin fili benim filimden daha iyi. Ve benim atım burada pek bir iş yapmıyor. Ben bu atımı alayım buraya taşıyayım diye düşünüyor. Ve aynı zamanda da filleri değişmek istediği için atını E1'e çekip gel baba filleri değişelim diyor. Rakip E5 yapıyor. Vahap fil G4 vuruyor. At G4'ten sonra şah E2 yapmayı tercih ediyor. Şimdi rakip burada at F6 geri dönüyor. Vahap burada F3 oynuyor. Rakip at B6 geldikten sonra bir tane A4 sürüp A5 A6 yapıp hem atı pasifize edip hem de A6'dan sonra bu piyonun kuvvetini arttırmaya çalışıyor. Bu A4'ten sonra Vahap'ın rakibi burada A5 tehdidinden korktuğu için A5 sürmeyi tercih ediyor. Vahap burada at D3 geliyor ve rakip burada at F7 oynuyor. Şimdi Vahap'ın bahsettiği yer burası. Konuma baktığınız zaman rakibin tahtada at C5 gelip atları değişme gibi basitçe tehditleri var. Ve bu pozisyonda bize ilginç bir fikir lazım. Bu fikir de Vahap maçta tam burada diyor ki uzun zamandır yaptığım en iyi hamle burada Vahap at B1 oynuyor. Şimdi baktığınız zaman kötü bir hamle gibi gözükebilir. Atımızı geri dönüyoruz. Niye gelişen bir taşımızı geriye dönüyoruz? Fakat fikir şu. Eğer bu at B1'den sonra rakip at C5 gibi bir hamle yaparsa E5'teki piyon boşta. Ve bu pozisyonda bizim fikrimiz at B1 geldiğimizde filimizi E3'e çıkarak rakibin atı C5'e gelmesini engellemek. Ve rakip burada F6 geldikten sonra Vahap şimdi file 3 oynuyor. Ve C5'ten sonra şimdi at C3 çıktığında rakibin hem D5 hem B5'i zayıf hem biz istersek bu B3'lerle at B2 at C4'lerden sonra rakibi yine biraz baskı oluşturabiliriz. Pozisyonda net üstünlüğümüz var. Bütün rakibin piyonları siyah renkte olduğu için fil içeride kalmış vaziyette ve atımızı bir geri çekip filimiz oynayıp atı bir daha geri geldiğimiz pozisyonda konumuz çok iyi oldu. Gerçekten mükemmel geldi. Rakip burada C4 sürüp ata baskı yapıyor. Vahap burada fili çekiyor. Rakip fil C5 gelip filleri değişmeyi tercih ediyor. Vahap kalede bir gelerek de atmak üstünü artırmaya devam ediyor. Fil çarpı E3, şah çarpı E3, şah E7. Şimdi bu oyun sonundaki bazı şeyler çok önemli.
Rakibin pozisyondaki daha fazla kontrol ettiği alanı eline eğer alırsak pozisyon bizim için çok daha avantajlı olur. Ve burada rakibin atı gördüğünüz üzere bizim bir piyonumuza bakıyor. Bir de rakip at C5 geldikten sonra ikili bir baskı oluşma ihtimali var. Bu yüzden burada Vahap diyor ki benim bu atım burada çok fazla çalışmıyor. İyi bir yerde ama eğer taşlarım daha içeride olursa konum daha rahat gelişir. Bu yüzden at D5 şah çekip at D5'ten sonra kale D5 gelip hem kale D1 gelip bu D6'ya baskı oluşturmak istiyor. Hem de rakip eğer izin verirse kale B5 gelip B7 piyona basmak isteyecek. Gayet mantıklı bir yöntem. Rakip burada kale 8 gelmiş. Vahap kale B5 gelip B7'ye baskı yapmış. Şimdi B6'dan sonra bakmış. Bu atın burada pek bir işi yok. Bu atın yeri D5 olsa çok daha iyi olur. Bu yüzden bir at 1 gelmeyi tercih etmiş. Fikir de at C3 gelerek hem B5'in kalenin kontrolünü sağlamak hem de at D5 gelerek hem şah hem de piyona baskı yapmak. Rakip kale C5 oynuyor. Vahap burada at C3 giriyor. Şah D6'dan sonra bir tane kale C5 şah kalesini oyunu sokuyor. Rakip şah C6 gidince burada benim en sevdiğim tekniği Vahap'ın çok hoşuma gidiyor bu tekniği. Birazcık konumdaki fikri belli etmek yerine konum bizi üstünse ve konumda bir gelişime de başka bir şey kaybetmiyorsak biraz bekleye bekleye yapar. Vahap burada bir şah B2 geliyor. Şahı geri dönüyor. Kale 8'den sonra bir tane H4 sürmeyi tercih ediyor. H5'ten sonra bir tane şahı geri gidiyor. Kale 8'de şah B2 geri gidiyor. Kale 8'den sonra diyor ki artık zamanı geldi. Benim rakibim şah kanadını birazcık zayıflatmam lazım. Bu yüzden G4 sürüp H5'teki yöne baskı yapayım. Rakip yedikten sonra da yiyeyim. Ve devamlı şahı G3'ten gelerek belki bakarsınız H5, at D5, at E3, at F5 gibi fikirlerle rakibin zayıf yönlerine ve zayıf karelerine doğru saldırın diye düşünüyor. Rakip burada kale 8 geliyor. Vahap şah 3 gelip piyonu koruyor. Kale B5'ten sonra A5 geliyor. Şah C7'den sonra bakıyor at F5'e nasıl giderim? Veya bakıyor E3'ten gidebilirim. Buraya D5'ten gidebilirim. Şöyle bir fikir kuruyor kafasında ve at D5 şah çekiyor. Şah B7'den sonra at E3 geliyor ve ver kaleyi, ver atı, ver piyonu diyor. Rakip at C5 gelince at 4 şah, at 4 alıyor. At çarpı 4 şah, şah B3, ata ver ufak bir baskı ve rakip burada şah B3'e at C5 döndükten sonra Vahap diyor ki rakip tahtada hangi piyonu zayıf? B6 piyonu zayıf. Ben buna nasıl baskı yaparım? C4'te atım var ve eğer başka bir taşınmada bu B6 piyonu baskı yaparsam bu piyonu ben düşürebilirim diye düşünüyor. Ve kale D6 aşağıya iniyor. Şimdi konumdaki taşlar eşit ama rakip gördüğünüz üzere böyle B6 piyonu korumak için ata 4 gibi hamle yaparsa B3'ten sonra ata baskı yapıyoruz. At kalkınca kaleyle B6 yiyip basitçe üstün pozisyon elde ediyoruz. Bu kale D6'dan sonra rakip de bir karşı şans elde etmek için çok önemlidir böyle şeyler. Kale çarpı H1 kırmayı tercih ediyor. Vahap basitçe kale çarpı B6 şah çekiyor. Eğer rakip şöyle C7 veya C8'e kaçarsa kale C6 şahtan sonra at boşta. Rakip burada şah gittikten sonra Vahap bir kale C6 gelip ata baskı yapıyor. Ve rakip ata 4 geldikten sonra ise at çarpı A5 vuruyor. Şimdi rakip burada F5 sürdü. İsteyen arkadaşlar burada videoyu durdurup düşünebilir. Beyaz oynuyor ve kazanıyor.
Bu F5'ten sonra rakibin A4'teki atı dikkat ederseniz korumasız ve beyazlar basitçe bir kale 6 şah çektiği zaman arkasında şah B8'e gitmesi tek kale çünkü B7'ye gidemiyor. B8'e gittikten sonra at C6 şah çekilip arkasında buradaki at düşüyor ve Vahap maçı kazanıyor. Gerçekten buradaki atlı bir hamlesi çok kuvvetli, çok fena bir hamleydi. Ki Twitter linkini aşağıya bırakmayı düşünüyorum. Sizler de bu konum hakkındaki bilgilerinizi veya düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. 35 bin abonemize çok az kaldı. Kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Aynı zamanda bizleri beğenerek, kanala abone olarak veya katıl butonuna destekleyebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Satrançta kalın. Bay bay.